Benim sevenlerim, fanatiklerim. Ben de sizi seviyorum. Ben de size fanatiyim, aşığım. Size bir tane şarkı hediye edeyim, hediye edeyim mi? Ben size bir şarkı hediye ediyorum. Dilim dönmedi. <laughs> Ama olsun. Beni sevdiğinizi biliyorum. Kalbimi biliyorsunuz. En sevdiğim şarkılardan azıcık size mırıldanayım. Özlemişsinizdir benim sesimi şimdi. Evet. Kanadı kırılmış bir martı gibi dalgalar ile ben boğuşuyorum. Rüzgara kapılmış bir sandal gibi bir sağa bir sola savruluyorum. İşte ben burada bu hallerdeyim. Artık sensizliğin son demindeyim. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Haydi gel dön artık, can veriyorum. Haydi gel dön artık, can veriyorum. Bye.